Evet arkadaşlar, bir balıkçı bıçağıyla ne kadar keskinliğini test edeceğiz sizlerle birlikte. Önce bir kavunumuz var. Kavunu ikiye bölmeye çalışacağız. Onun ardından su bidonu, sonrasında da kola deneyeceğiz. Ve hepsini keserse yan yana birkaç tane kola koyup da tekrar bölmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok like gelirse bu videoya, bu videonun uzun halini yapacağım. Daha çok şey kesmeli. Haydi videomuza geçiyoruz. 3, 2, 1. Bakalım ne kadar keskin. Elimi vurdum ya. Elimi vurdum yanlışlıkla. Bıçak ikiye böldü ama boyu yetmedi. Sırada suyumuz var arkadaşlar. Bakalım suyumuzu tek hamlede ikiye bölebilecek mi? Böldü ama yine bıçağın boyu yetmedi. Demek ki bu bıçakları o yüzden denemiyorlar. Sırada kola kutumuz var arkadaşlar. Bakalım kola kutusunu tek hamlede ikiye bölebilecek miyiz? Demek ki neymiş? Kolayı bölebiliyormuş. Gördünüz. Abi çok keskin. Made in Sweden. Şimdi gördüğünüz gibi 3 kutu kolayı yan yana koyacağım. Bence üçünü de biraz zor böler ama yine de deneyeceğim sizler için. 3, 2, 1. Bölemedi. Üçüncüsü iki taneyi böldü. Bir tanesi de burada. Buna neresi denk gelmiş? Şu kadar bir yere denk gelmiş. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, öncelikle bunu evde denemiyorsunuz. Like ve yorumlara bekliyorum arkadaşlar.